Merhaba sevgili izleyiciler. Bu belgesel kuşağımızda bir ailede ortanca çocuk olmanın zorluklarını işleyeceğiz. Bir ailede ortanca çocuk olmak, yedek kulübesinde sürekli ısınan ama maça hiç çıkamamış o futbolcudur. Ya da bir restoranda menüde gördüğümüz ama hiç sipariş etmediğimiz o yemektir. Yani onların çilesi daha çocukken başlar. İlk evre, çocukluk evresi.
Yavrum bak on ikiye sekiz ekleyeceksin. Ekle.
Dokuz.
Bak canım benim bak. on iki artı sekiz koy üstüne.
Baba on dört.
Bak yavrum bana bak. Bak bana bak. Bak bana bak. Bana bak. Hı hı. on ikiye sekiz. Bak. Sekiz.
yüz yirmi sekiz. on iki ile sekiz.
Abi ya bilgisayarı alayım mı? Çünkü siz bilgisayarla bir şey yapmıyorsunuz gibi.
Hayır hayır ben ders çalışacağım oğlum git.
Ya baba bir şey söyle. Sabahtan beri onda ya.
Lan ne sabahtan beri ders mi çalışabildim? Babam oturttu buraya okşuyor beni ya.
Oğlum abinin ders anlatmaya çalışıyorum. Sen küçüksün. O senin büyüğün. Bırak çalışsın ya.
Hadi Kutay.
Yemeyeceğim.
Hadi anneciğim aç ağzını.
Yemeyeceğim yok.
Hadi anneciğim.
Yemeyeceğim.
Ama bak senin için yaptım ben bu yemeği.
Yemeyeceğim. Anne.
Hadi Kutay.
Yemeyeceğim.
Kutay aç ağzını anneciğim. Bak inat ettim bunu yiyeceksin anneciğim.
Yemeyeceğim anne.
Hadi anneciğim.
Yok. Ya yemeyeceğim anne.
Hadi annem.
Anne. Abi.
Hadi anneciğim.
Anne yemeyeceğim.
Hadi anne.
Anne yemeyeceğim.
Hadi anne.
Yemeyeceğim anne.
Aç ağzını.
Baba baba. Baba. Baba.
Oğlum açsana ağzını anneciğim.
Anne yemeyeceğim.
Ah! Oh! Çiğne onu.
Anne ya tablete bakayım mı? Siz de tabletle bir şey yapmıyorsunuz gibi çünkü.
Oğlum yemek yediriyorum görmüyor musun?
Ya anne ya.
Allah Allah. Hadi oğlum hadi ye sen de. Bak yoksa abin yer. Değil mi?
Ya yok.
Hadi bak yoksa abine vereceğim.
Aa.
Değil mi abisi?
Vermiyor musun tableti?
Değil mi abisi? Hadi bak sen yemezsen abin yiyecekmiş. Hadi bak veriyorum.
Yemez.
Bak hop abisi yiyecek.
Yemez.
Hop. Oğlum ne yaptın?
Abin yer dedin yedim işte.
Tamam, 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 tamam. Yok, yok aşkım yok, yok. Yok Kutay'ım yok, yok, yok. Yok sen yiyeceksin.
Anne bu yedi ben yemem bir daha onu ya.
Tamam, hayır sen yiyeceksin.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Çocuğu ağlattın. Bir şeyler oluyor çocuğa ya. Lan sıkıldık senden ha. Ben bunun yüzünden odaklanamıyorum baba.
İsterseniz ben gideyim ya. Başka eve taşınayım.
Ya oğlum tamam durun tartışmayın ya.
Onu mu dedik?
Şş, bana bakın. Uslu durursanız size bir sürprizimiz var ya.
Ha?
Vallahi
Baba.
Ne sürpriz?
Baba ne?
Kutayım yavrum.
Baba.
Yavrum. Sizi alışverişe götüreceğiz yani.
Ee?
Baba alışveriş.
Güzel.
Aynen. Ay çok iyi düşündüm vallahi. Kutay'ın bütün kıyafetleri battı zaten. Berkay'ın da her şeyi küçüldü dolabındaki.
E ben anne.
Oğlum senin kıyafetlerini iki sene önceden aldık.
Gerçekten mi?
Evet, abinin eskileri artık senin.
Ya sürekli abimin eskilerini giydiğim için okulda bana vintage reis diyorlar ya.
Ya oğlum ne var? Ben de Berkay'ın eskilerini giyiyorum.
Oğlum hakikaten abartma. Neyi eski giyiyorsun sanki?
<coughs> Ben mi abartıyorum anne?
Evet anneciğim.
Abimin adı ne?
E Berkay.
Benim adım ne?
Vecihi.
Benim adım bile eski ya.
Ya oğlum biz Veci ismini normalde abine koyacaktık. Vazgeçtik sana koyduk.
Adım bile abimin eski adı çıktı ya.
Ay.
Ya bu ne ya?
Uzatma Vecihi ya bir şeyleri. Vallahi gına geldi. Geçin sofraya. Yemeği getiriyorum şimdi. Haydi.
Ha, hadi Veci sen de git ekmek al gel bakalım.
Ben mi gideceğim ekmek almaya? Hani evin en küçüğü gidiyordu ekmek almaya?
Oğlum kardeşin nasıl gitsin ya?
Kardeşimden bahsetmiyorum ki ben.
Bu evreyi de atlatan Vecihi artık çok daha zorlu bir döneme girmişti. Abisine ben senin büyüğünüm taktiğini, kardeşine ise ağlayarak istediğini yaptığı taktik sona ermişti. Bakalım Vecihi ergenlik döneminde neler yaşayacak? Hep beraber izliyoruz.
Alo Ececiğim, ne haber? Ya teşekkür ederim. Senin de doğum günün kutlu olsun. Senin de mi bugün? Aa, ikimiz de koçmuşuz. Bak ne güzel denk geldi. He, yükselenim ben sarışınlara yükseliyorum genelde. Öyle bir şey değil mi? Tam saatini babam bilir ama ben bilemem ki. Abim geldi, kapatıyorum ben. Hadi görüşürüz.
Şşt lan. Kimle konuşuyordun lan yoksa şşt, manita mı yaptın?
Yok ya, yok ya.
Ha? Oğlum, manitan şu halini gördü mü peki?
Yok, görmedi.
<laughs> Şş, göster bakayım.
Yok ya, şimdi göstermiyor.
Lan göster oğlum, abinim ben senin. Göster bakayım. Hangisi?
Bir kişi var abi fotoğrafta.
E oğlum Ece bu. Benim eski sevgilim.
He, ben hep senin eskilerini giyiyorum ya. Alışkan.
Lan oğlum sen... Lan.
Abi ne yapayım ya?
Oğlum saçmalama. Sil onu, engelle.
Ya ne kıymetli eski sevgilim varmış ya.
Lan
Lan ne bağırıyorsun lan?
Tamam.
ya baba bu...
Bir şey yok, bir şey yok baba. Tamam.
Ya baba bunlar kesin yine kavga ediyor. Bak ben artık çok sıkıldım ha. Bana ayrı oda ver ya.
Tamam oğlum mutfağın yanındaki odayı sana yaparız.
Ha tamam o. Baba bu mutfağın yanındaki kilerde dikine uyur. Ben de kendi odamda tek yaşarım.
Sen biliyorsun.
Ben niye salonda yatıyorum o zaman?
Oğlum sen kendin istedin salonda yatmayı.
Ya ben tek kalmak için istedim. Her akşam geliyorsun buraya, kıvrılıyorsun ayak ucuma. Anlamayacağım mı zannediyorsun?
Oğlum bana değil. Ona anana soracağım.
Bir sabah bir baktım. Sen de uyku sersemi babamı buraya yastık gibi sıkıştırmışsın. Baba sen ara... Annemle arayı düzelt de yani burada yatmak ne?
Haklısın, haklısın.
Evet, ben seninle uyumak istemiyorum artık.
Sizin okul saati ne işiniz var lan burada?
Benim ders boştu.
Ya bu... Benim ders boş değil, ben gideceğim de baba.
He.
Biraz param bitti de sen de varsa şöyle bozuk bin lira.
O nasıl bozuk lan? Bozuk bin lira mı var?
Tam bin lira var mı? Heh, sen bunu bir düşün.
Tamam, gel gel tartışmayın lütfen. Bir kere tartışmayın ya.
Baba ya, bana da bozuk bir şeyler versene ya.
Buyur yavrum.
Baba bozuk dedik, paramparça ettim. Beş lira ne ya?
Oğlum başka yok, başka yok olsa keşke.
Baba bana da para verir misin?
Tabii oğlum, nakit mi kart mı?
Nakit olsun.
Baba verme ona, onun parası var.
Tabii, tabii.
Yok ya, nereden var benim param?
Ya var param, çıkar lan.
Nerede?
Boşalt ceplerini.
Nerede? Nerede var lan?
Boşalt ceplerini.
Nerede var?
Bu ne?
O yok.
At bak.
Ya ne aç?
Aç, aç, aç.
Küçücük çocuğun nasıl olsun lan para?
Bu ne lan?
Bak küçücük çocuğun parasına bak. Ne lan bu?
Ne?
Ne gülüyorsun oğlum?
<laughs> Allah Allah. Geçen...
Oğlum sen ne yapıyorsun? Markette gün sonu mu aldın lan? Bu ne lan?
Ya yok baba, geçen annemden istedim, cebimde kalmış.
Bu bak.
Annem mi verdi sana onu?
Evet.
Lan annem bu parayı <laughs> nereden bulmuş?
Ben de annemden isteyeceğim o zaman ya. Anne!
Mutlu yıllar sana.
Anne.
Mutlu yıllar sana.
Sana.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Ya. İnanmıyorum, unutmamışsınız.
Ay unutur muyuz oğluşum?
Ya Kutay hadi üfle oğlum pastayı.
Hadi.
Bir dakika, Kutay niye üflüyor ya? Benim doğum günüm değil mi? Ben üfleyeceğim.
Şş, oğlum küçük o kardeşin o senin. Ağlar ama.
Ya kendi doğum gününde kutlasın.
Ya oğlum küçük ya.
Bak, bak ne yaptın? Anneciğim.
Kutay.
Ben istemiyorum üflemek ya.
Bak ağlattın çocuğu ama ya Kutay.
Yavrum. Yavrum ağlama.
Oğlum ya ben...
Anneciğim.
Kutay'ı.
Bir şey yap.
Mutlu yıllar bana.
Bir şekilde ergenlik dönemini de atlatan Vecihi'yi bakalım yetişkinlik döneminde neler bekliyor.
Hah geldi, haydi başlayalım.
Siz beni mi bekliyordunuz ya? Hayırdır?
Oğlum seni değil ekmeği bekliyoruz biz. <laughs>
Ya kaç yaşına geldim hala niye ben alıyorum ekmeği ya?
<laughs> Fırıncı olduğun için olabilir mi abi? <laughs>
Ya konuşma, sizin yüzünüzden zaten ekmek almaya gide gele fırıncı oldum.
E tamam oğlum işte bizim sayemizde elin ekmek tutuyor. <laughs> Fırıncı ya, fırıncı ya ondan.
Anladım, anladım lan.
Manav olsa muz tutar. Fırıncı ekmek tutar.
<laughs> Allah seni. <laughs> Çok komik. <laughs> Oğlum tam susun lan. Susun. Kaç yaşına geldiniz hala aynısınız ya.
Ya bana sandalye koymadınız mı ya?
Oğlum içeriden al gel kendine sandalye.
Ya ben şurada otururum ya.
Saçma.
Ne yemek yaptın?
Gök köfte işte annem seversin.
Bir dakika yemeyin. Bir, üç, dört, beş, bir, üç, dört, beş, bir, üç, dört, beş, bir, üç, dört, beş, bir, üç, dört. Ben yemiyorum ya.
Oğlum, oğlum gel buraya.
Aa.
Niye böyle yapıyorsun?
Yani biri bu evde dört köfte yiyecekse ben miyim o?
Ya oğlum bak. Yeme lan.
Oğlum.
Yeme lan ben yiyeceğim hepsini.
Tamam, tamam ben,
Ver lan.
Tamam, tamam,
tamam ben, ben yiyorum.
Bak baba dur ne yapıyorsun?
tamam, tamam. Yiyor, yiyor.
Sandalyeye çıktın ya.
Beğenmiyor ya köfteyi.
Tamam baba, sakin ol ya. Kredi işini halledebildin mi baba?
Ben hallettim hallettim yarın alırız parayı.
Ne parası ya, ne oluyor?
Baban Kutay'ın e, bedellisi için kredi çekti anneciğim.
Ne? Niye bedelliye gidiyor?
Ya oğlum ben de bedelli gittim.
E ben altı ay gittim.
Annem sen istedin de
Anneciğim ben olur mu oğlum öyle şey saçmalama dersiniz diye düşündüm demediniz ama.
Ya Allah Allah abi sen altı ay yaptın diye ben de mi altı ay yapacağım?
Yapacaksın tabii vatani göre.
Ya tamam bu da vatani göre aynı şeyi yapıyorum işte. Ne alakası var ya?
Ne demek aynı şey?
Ya ne Ya tamam babam şu an durumu var.
Altı ayla bir ay aynı şey.
Kredi çekebiliyor.
Kavga etmeyin. Babam var kavga etmeyin. Ben mi suçlu oldum şimdi ya? Abimi dershaneye gönderdiniz, beni göndermediniz. Her sene Kutay'a yeni telefon alıyorsunuz. Abim iş kuracak dedi, annem bütün altınlarını verdi. Ya bana niye destek olmuyorsunuz ya?
Oğlum sen güçlüsün. Kendi başına halledebiliyorsun diye biz... Oğlum bunlar bunlar yapamıyor diye biz bunlara destek oluyoruz.
Bir kere de ben güçsüz olayım baba. Gelin bana destek atın ya.
Oğlum tamam. Mevzu maddi bir şeyse paraya sıkıştıysan ben senin abinim. Söyle babam kredi çeker.
Hala babam kredi çeker diyor ya.
Anneciğim, biz seni sevmediğimizden mi bunları yapmadık?
Niye yapmadınız?
E sen yapabiliyorsun çünkü. Güçlüsün annem. Biz her zaman seninle gurur duyduk değil mi Sertaç?
Öyle oğlum. Ama bu salakların mallarının iki yakası bir araya gelmedi ki.
Mal değil mi bunlar?
Mal oğlum. Biz olmasak bunlar kaybolur giderdi lan.
Ayıp ediyorsun ha.
Baba harcadın sen de bizi
Ya susun lan. Zaten sizinle uğraşmaktan veciğimizin vallahi çıldırtmışız ya. Boşlamışız oğlum bu çocuğu.
Anneciğim siz üçünüz de bizim gözümüzde eşitsiniz ama biz sana böyle hissettirdiysek affet annem öyle değil.
Kusura bakma lan.
Ya insan zaten ailesine nasıl küs kalır?
Heh.
Küs kalamaz.
Değil mi lan?
Gelin bir sarılalım.
Hadi aile sarılması.
Hadi.
Hadi aile sarılması. Aile
Ben zaten...
Şaka lan şaka.
Gel buraya gel.
Gel, gel.
Benim oğluşum.
Aslında Vecihi şunu öğrenmişti. Büyümek zordu ama kardeş olmak daha da zordu. İster büyük olsun, küçük, ortanca hepsinin kendine göre bir zorluğu vardı. Ama ne olursa olsun önemli olan aile olabilmekti. Ben de sarılayım mı?
Başlıyor şimdi mutfakta.